Kazakistan ekonomisi yüzde iki virgül yedi büyüdü. Açıklama Kazakistan Başbakanı Alihan Smailov'dan geldi. Kazakistan Başbakanı Alihan Smailov kabine toplantısında yaptığı açıklamada bu yılın Ocak-Kasım aylarını kapsayan dönemde ülke ekonomisindeki büyüme oranının yüzde iki virgül yedi düzeyinde olduğunu söyledi. Tarım sektöründe yüzde sekiz virgül beş, haberleşme ve iletişim alanında yüzde yedi virgül altı, ticarette yüzde dört virgül sekiz, inşaat sektöründe yüzde dört virgül üç, imalat sanayinde yüzde dört virgül iki, ulaştırma ve lojistik alanında yüzde dörtlük artış kaydedildi. Kazakistan'ın dış ticaret hacmi iki bin yirmi iki yılının ilk on ayında yüzde otuz dört artarak yüz on bir milyar dolara ulaştı. İhracat ise yüzde kırk beş arttı. Ocak-Ekim aylarını kapsayan on aylık dönemde dış ticaret otuz bir milyar dolar oldu. Kasım ayında yıllık enflasyon oranı ise yüzde on dokuz virgül altıya ulaştı.